Hani şeyler vardır ya, o işler öyle olmuyor. İşte hep böyle enerji vampirleri. Böyle emer insanın içini emer böyle. O işte sen onu yapamazsın. Zaten hayat çok kötü. Oğlum Türkiye'de bu işler düzelmez bilmem ne filan. Bunlardan nasıl kurtulacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Hazırsınız. Arkadaşlar. <clears throat>
<chuckles> Nasıl gi ona nasıl girdin zaten onu da anlamadım.
Şimdi neyi anlatacağımı düşünüyorum çünkü. O kadar çok şey var. Şöyle oluyor. Neyi anlatacaktım lan ben? Ha deyip <laughs> kafamda sürekli özet geçen bir herif var ya. Ben de bununla yaşıyorum ya yıllardır. Emek.
<chuckles> Bu çok iyi.
İlmek ilmek. Arka...
Sürmenaja geldiğimiz nokta. Beyin aktığı yer.
Sürmenaj şık, şık gitti tabii. Aynen aynen. Sen, sen bok temizlemeye başladığımda görsen çocuk olsun.
<laughs>
Ne sürmenajlar.
Şu an o yüzden üç buçuk atıyor.
Ne sürmenajlar, ne sürmenajlar valla.
<chuckles>
Arkadaşlar İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal, size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi öğretmeye, sizi hayata ve yatağa hazırlamaya devam ediyoruz efendim. Şimdi bugün size negatif düşünme biçiminden nasıl kurtulacağınızı, o içinizdeki o karamsarı, o mutsuz kişiyi nasıl söküp bir cerahat gibi atacağınızı anlatacağım. Hizmet gibi hizmet be. Hazırsanız başlayalım. Hem buraya vurdum hem de buraya vurdum. Şimdi arkadaşlar dokuz tane düşünme rotası var. dokuz tane virüs var yani bizim aslında taşıdığımız. Bu dokuz virüsten kurtulduğunuz zaman pandemi bitiyor. Çünkü bizim mutsuzluk bir pandemi gibi içimizi sarıyor. O pandemiden nasıl kurtuluyoruz? Bu dokuz tane virütük düşünme biçiminden kurtulduğumuzda. Bunların ilki ya hep ya hiç, ya siyah ya beyaz, ya bu ya değil düşünme biçimidir. Hayat siyah ve beyazlardan oluşmaz. Siyah ve beyaz vardır. Hayat onların arasındaki grilerin bir bütünüdür aslında. Evet, biz böyle gri her yola geliyor, bu da işte ne şiş yansın ne kebapçı falan diye adlandırıyor olabiliriz. Ama aslında hayat o aradaki bizim başımıza gelenlerden ibarettir. Ne siyahtır ne de beyaz. Yani ya bunu yapacağım ya bunu. Bunu yaparsam bunu yapamam, böyle biri olursam böyle biri olamam diye düşünürseniz aslında kendinize sınırlar koymuş olursunuz. Bunu biz bir karakter göstergesi gibi algılarız ama aslında bu bizi bir virüs gibi zehirler, toksik bir düşünme biçimidir. Ya hep ya hiç, ya siyah ya beyaz diye bir şey hayatta yoktur. Aradaki bir sürü tondan oluşur. Bizi bir diğer zehirleyen virüs biçimi de aşırı genellemedir. Yani overgeneralizing denir buna. Birinin ayakkabısı pisse kendi hayatında pis olduğunu düşünmek. İşte bu konuda bir şeyi abarttı, genel olarak hayatta her şeyi abartıyordur. Yani bir şey kötü gidiyorsa ya da bir insan bir şeyi kötü yapıyorsa her şeyi kötü yapıyordur. Düşünme biçimi aslında bizi zehirler. Bu bizim kendi hayatımızla ya da kendi davranışımızla ilgili de geçerlidir. Yani işte ben şimdi bunda başarısız oldum. Hayattaki her şeyde başarısız olacağım. Overgeneralizing. Yani yapmayın. Bir şey kötü gidiyorsa her şey kötü gitmek zorunda değil. Belki kötü giden bir şey Geri kalan bütün iyi gidecek şeylere hizmet etmek için oradadır. O yüzden aşırı genellemeyin. Her şeyi kendi içinde değerlendirin. Üçüncüsü de negatif filtreler arkadaşlar. Şimdi hepimizin filtreleri var, tamam mı? Bazımız pozitif güzel bir huniden süzer her şeyi. Bazımız da negatif bir virütik bir huniden süzer. Ne olursa olsun onu böyle negatif bir filtreden geçirir. Çok güldük ama ağlayacağız. Hani tak bak negatif bir filtreden süzdün onu. Süzme. Filtreni negatif hale getirme. Tabii ki yani bir şeye de dönüştürüp yani başıma ne geliyorsa her şey bana hizmet etmek için burada filan öyle bir şeyden de bahsetmiyorum. Hayat bazen siyah, bazen beyaz, bazen boktan bir yer, bazen de güzel bir yer. Önemli olan bizim onu nasıl algıladığımız. Stoacılıkta bunu bence çok iyi öğrendik. Hayat bizim başımıza gelenlerden ibaret değildir. Bizim başımıza gelen şeyleri nasıl yorumladığımızdan ibarettir. Dolayısıyla filtremizi biz tortulu, virüslü bir filtreyle eğer süzersek içtiğimiz her su zehirli olur. Eğer ki süzdüğümüz şey temiz, saf, her seferinde yenilediğimiz bir filtre olursa, her şeye özel sıfırdan yeniden bir bardak çıkartırsak o zaman her seferinde temiz bir şey içeriz. Bakın iyi demiyorum, kötü demiyorum, temiz diyorum. Bir diğer bizi zehirleyen virüs de hızlı çıkarımdır arkadaşlar. Yani bir şey oldu hemen e, tamam ya bundan sonra bu böyle gider. Bu olmaz o zaman. Bu bunu söyledi ya bu olmaz. Bundan olmaz. Bununla sevgili olunmaz filan. Hızlı çıkarım yapmak bizim aslında bir şeyleri varsaymamızdan kaynaklanır. Assuming denir buna İngilizce. It's caused by S's. Yani assuming'in içinde S vardır. Yani götten uydurduğumuz şeyler aslında bizim. Kıçımızdan bir şey uydurmamıza gerek yok. beş katmanlı soru modelini uygulayın bu hızlı çıkarımı yapmamak için. Şimdi beş katmanlı soru şu. Birincisi neden böyle yaptı? Başka nasıl yapabilirdi? Ben olsam ne yapardım? Beni asıl bu konu üzerinde düşündüren şey nedir? Ve bu düşünme biçiminin sonunda ne elde etmeye çalışıyorum? Bu beşini sorarsak o zaman bunların cevabında eninde sonunda bu ön yargılarımızdan, hızlıca karar vermemizden kurtuluruz. Çünkü bir şey konusunda yargıya varırken aslında kategorize etmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim beynimiz kategorize ederek çalışır. Dolayısıyla birinin yaptığı bir şeyden hemen bir çıkarım yapmak tek katmanlıdır. Ama bu niye böyle yaptı? Başka nasıl yapabilirdi? Ben nasıl yapardım? Ve bundan ne elde etmeye çalışıyorum? Ve beni asıl bu konu üzerinde düşündüren şey nedir? Bizim kendi içimizde aslında o filtrelerimizi nasıl kurguladığımızı, aslında neler yapabileceğimizi ortaya koyar. Dolayısıyla bizde yepyeni bir dünya açar. Peşin hüküme varmayın, beş katmanlı soru modelini uygulayın. Bir diğer bizi zehirleyen virüs de felaketleştirmedir arkadaşlar. Catastrophizing. Yani başımıza bir şey geldiğinde onu böyle devasa bir şeye çevirmek. Yani işte o oldu, işte ondan sonra da böyle olacak ya, Allah da bizim belamızı verdi. Zaten başımıza bu gelecekti. İşte bundan sonra artık kendimizi toparlayamayız. Buradan sonra daha artık benim sevgilim mevgilim olmaz. Ben bundan sonra kimseye güvenemem. Bunların hepsi olayı böyle bir katastrofi, bir felaket haline getirmektir. Bunu yaparsanız o zaman kendinizi zehirlersiniz. Çünkü hayat felaketlerden ibaret bir şey değil. Hayat başımıza gelenlerden ibaret bir şey. Biz onları istersek bir felaket, istersek de bir feraset olarak görebiliriz. İşte feraset, işte şey... <laughs> kırk iki kaç kırk yapar? Bir diğer virüs de hisleri karakterleştirme ve kalıcılaştırmadır arkadaşlar. Şimdi acı hepimizin çektiği bir şey. Üzüntü hepimizin çektiği bir şey. Ama biz zannediyoruz ki o üzüntü ve o acı hayat boyu devam edecek. Öyle bir şey yok. Mutluluk da, acı da, üzüntü de, öfke de bunların hepsi geçicidir. Bir süre sonra hepsi hafifler, geçer. Bunların kalıcı olduğunu düşünmek, hayatımız boyunca artık bu acıyla, bu üzüntüyle yaşayacak olduğumuzu varsaymak bizi zehirler arkadaşlar. Geçse bile acı üstümüzde tortusu kalır. Ondan sonra da o tortuların içerisinden çıkıp hareket etmeye çalışırız. Gerek yok. Tortuları şöyle sıyırın. Meme yaptıysa ne yapıyoruz hocam? Zımparalayın.
Zımparalıyoruz.
Yani her ince işler izleyen bunu zaten bilir ama olayı kişiselleştirmeyin, sonsuzlaştırmayın, zamana bırakın. Zamana bırakırsanız o zaman bütün acıların, bütün öfkelerin, başınıza gelmiş bütün kötü olayların zaman içerisinde kendiliğinden düştüğünü göreceksiniz. Yani sen hislerin değilsin, hisseden sensin. Sen hislerine ait değilsin, hislerin sana ait. Dolayısıyla yaşadığın şeyi bir karakter haline getirme. Bir diğer negatif düşünme biçimi, yani bir diğer virüs de melimalı doz aşımıdır arkadaşlar. Hayatınızda çok fazla melimalı içeren cümle kuruyorsanız ve kafanızın içerisindeki o sürekli konuşan ses size çok fazla melimalı diyorsa o zaman yanlış rotadasınız. Melimalı diyen en doğruyu kendi bildiğini zannedendir. Kimse en doğruyu bilemez arkadaşlar. Eğer ki çok fazla melimalı kullanıyorsanız o zaman öğrenmeye açık değilsiniz demektir. Bu böyle yapılmalı, şu şöyle yapılmalı, ben böyle yapmalıyım, sen şöyle yapmalısın diyen herkes öğrenmeye kapalı insanlardır. Eğer ki hayatınızdaki melimalı cümlelerini azaltıp yeni deneyimlere kendinizi açarsanız bu virüslerden kurtulursunuz. Bir diğeri etiketleme. Etiketlemenin artık ne kadar yani boktan bir şey olduğunu biliyoruz. Etiketleme nedir? Bir insanı giyimine, davranışına, işte ait olduğu sosyal sınıfa, yaşadığı şehre, doğmuş olduğu yere filan göre etiketlemek. Şöyle bir şey var ya mesela hep benim karşılaştığım şeylerden biri. Nerelisin? İstanbul. Nerelisin diyor bana. Ulan Urfa'da taksiye binmişim. Bana diyor ki nerelisin? İstanbulluyum. E ama İstanbulluların hepsi göçmendir. Sen sanki Göbekli Tepelisin anasını satayım Urfa'da.
Sen sanki on yani on dört bin yıldır oradasın da sen bir ben göçtüm İstanbul'a. Bu tamamen insanları etiketleme. İşte kimse oraya öyle gelemez. Herkes zaten göçmendir. Ya da bir insan işte bu kadar böyle bu kısa etek giyiyorsa şöyledir. Beyaz çorap giyiyorsa şöyledir. İşte üstüne ceket giyiyorsa böyledir. Bunların hepsi ya da bu partiye oy veriyorsa bu insan böyledir. Bizim ülkede en çok karşılaşılan şeylerden bir tanesi. Herkes aslında kendi içinde insan. Bunların geri kalanı bizim imajlarımız. Özümüzün dışında kurduğumuz kabuklarımız. Bu kabuklar aslında bizim etiketleri yapıştırdığımız yerler. Kabukları kaldırırsak etiketi yapıştıracağımız hiçbir yer kalmaz.
Barış Manço'nun şarkısı vardı.
Neydi?
Hatırlar mısın? Hemşerim esas memleket nire?
Memleket nere?
Hani İstanbulluyum.
Evet.
Hemşerim esas memleket nire?
Memleket nere? Kesin göçmüşsünüzdür siz. Ya tamam göçtük de.
Yani göç, ha göçmüşü dedi ya bana İstanbulluyum. Anam baban nereli?
İstanbullu.
İstanbullu.
Onların anası babası nereli?
O nasıl? Tabii tabii. Ben bunu çok karşılaştım. Yani hani
Ya.
E yirmi iki kuşak geriye gidiyorsun, ondan sonra heh diyor, tamam ha buldum diyor.
Ha? Ha sen sanki Konya Karamanlısın. Senin baban Karamanoğlu'ydu zaten yani. <laughs> Ben de onu anlamıyorum, inanılmaz.
işte Barış Manço şarkısını yapmıştı işte memleket nire diye.
Evet evet aynen. Şimdi sonuncu virüs de arkadaşlar kişiselleştirmedir. Başımıza gelen şeyleri, karşılaştığımız olayları, bunların hepsini kişiselleştiriyoruz. Hayat bizim üstümüze oynuyor zannediyoruz. Hayatın umurunda filan değiliz. Şu dünya dört milyardan daha fazla yaşta, biz de burada küçük bir yıldız tozuyuz. Bunun ötesindeki her şey bizim hayalimizin ürünü. Eğer ki kişiselleştirirsek bu bizi neye götürür? Kurbanı oynamaya götürür. İşte böyle olayı karma gibi, işte ben bunu yaptım onun için bunları hak ettimlere götürür. Dolayısıyla hep kendimizi dövmeye götürür. Bu bir virüstür. Zaman içerisinde bütün vücudu ele geçirir. Her şeyi kişisel algılarız ve hareket edemez hale geliriz. Hiçbir şey kişisel değil arkadaşlar. Herkes kendi dünyasını kendi içinde yaşıyor. Bu dünyada da milyarlarca insan yaşıyor. Bugüne kadar da onun en azından on beş milyar katı canlı yaşamış durumda. Dolayısıyla konu sizle ilgili değil. Konu hayatın kendisi. Asıl konu sizin bu kısacık hayatınızı nasıl değerlendireceğiniz. Bunu negatif bir filtreyle mi yapacaksınız yoksa pozitif bir filtreyle mi yapacaksınız? Bizim amacımız burada sizi şu pandemiden arındırmak. Ben Özgür Uysal arkadaşlar. Lütfen bizi Instagram'da beğenip paylaşıp takip etmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çok da sevdiyseniz katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanmayı unutmayınız. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.